Van ve Yüksekova arasında toplam yedi polis arama noktası var. Bu arama noktalarından her gün yüzlerce yolcu geçiyor. Hem yolcular hem şoförler bu arama noktalarının sayısından ve rutin kontrollerinin her birinde ayrı ayrı yapılmasından şikayetçi. Bugün bu konuyu hem yolculara hem şoförlere sorduk.
Gerek çevirmelerin e, bekleti süreçleri olsun, e, bekleme süreleri olsun, arama süreleri olsun. Biz kendimizi bir nevi farklı bir yerde, farklı bir ülkede görüyormuş gibi, farklı bir e, toplumun vatandaşlarıymışız gibi görüyoruz. E, yani her nokta özellikle Bableşin ve Çamlık, Çamlık dediğimiz en kısa süre bekletilme süremiz on on beş dakikayı buluyor bazen.
Van Yüksekova arası bu durumu var. Ağrı'dan sonra böyle bir şey yok. Yani yoldan gelirken şoförleri çok perişan, mağdur oluyor. Yolcular mağdur oluyor. Yani bayanları kol çantası bile arıyorlar. Beş tane, altı tane nokta. Yani bir saat sürüyor. Yolcu gelip uçağa yetişemiyor, araba yetişemiyor, perişan oluyor. Ben geçen yaşadım. Bir tane bayan bıraktı gitti, iptal etti bileti.
Cümlemiz yani çok sıkıntı çekiyoruz. Yolda çok bekletiliyorlar. Havaalanı açık olduğu zaman uçağı kaçırıyorlar, otobüsü kaçırıyorlar. Fazla bekletiliyorlar.
Özellikle sabah saat sekiz ile dokuz arası e, her dört beş kontrol noktasında da e, kimlik araması, çanta araması, araba araması yapıyorlar. E, ondan sonra yolcularımızın e, hastanede randevuları olmasına rağmen, söylememize rağmen e, herhangi bir yetkili yok zaten orada. Oradaki bir asker yetkisini kullanıyor. Keyfi muamele olmuş artık orada. Daha sonra da e, mesela söylediğimiz zaman da zaten daha çok bekletiyorlar.
Hani biz de bu durumdan çok rahatsızız. Yani kendimizi suçlu hissediyoruz bir an. Hani hemen sanki bir şey olacakmış gibi hissediyoruz.